İmam Müslim rahimehullah nakletmiş, Ebû Saîd el-Hudrî radıyallahu anh rivayet etmiş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den ki o şöyle buyurmuş: Hiç şüphesiz dünya sevimlidir, caziptir, çekicidir, tatlıdır, hoştur. Ve innallâhe mustahlifukum fiha. Allah Teala sizi oraya halife olarak gönderdi. Kendi adına orada hüküm yürütesiniz diye gönderdi. Feyenzure keyfe ta'melun. Sizi dünyaya gönderdi ve orada ne yapacaksınız, nasıl fiil işleyeceksiniz, nasıl davranacaksınız ona bakacak. Fettekud dünya, o halde dünyadan sakının. Vettekun nisa, kadınlardan sakının. Fe inne evvele fitneti beni İsrail, zira İsrailoğullarının düçar olduğu ilk fitne kânet fin nisa, kadınlar sebebiyle idi, kadınlar hakkında idi. Bu rivayette Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir dünya tasavvuru veriyor bize. Dünyaya nasıl bakacağız? Dünyadaki hayata nasıl bakacağız? Ve burada neye dikkat edeceğiz? Bir kere ilk hususiyeti olarak dünyanın Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tatlıdır, çekicidir, caziptir, hoştur şeklinde bir nitelemede bulunuyor. Sonra insanlığı bu dünyaya Cenab-ı Hakk'ın nasıl amel edeceklerine bakmak için ve o amelleri doğrultusunda onlara ahirette muamele etmek için gönderdiğini ifade ediyor. Ve bu insanlığın burada bulunuşu da Cenab-ı Hakk'ın muradı odur ki onun adına, onun iradesi doğrultusunda burada insanlık hareket etsin. Onun mülkünde, onun emirlerine isyan ederek değil, onun iradesi istikametinde hareket ederek yaşasınlar. Sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünya ile ilgili çarpıcı bir nitelemede bulunuyor. Fettekud dünya, dünyadan sakının. Vettekun nisa, kadınlardan sakının. Burada ne kastediliyor? Biz dünyaya gönderilmişiz, burada yaşıyoruz. Burada Cenab-ı Hakk'ın muradını tahakkuk ve tezahür ettirmek üzere gönderilmiş bulunuyoruz ve Cenab-ı Hak buradaki fiillerimize, amellerimize bakıyor. Bize nasıl muamele edeceği bizim buradaki fiillerimize bağlı. İçinde yaşadığımız dünyadan sakınmamızı emrediyor Efendimiz. Bu acaba dünyayla bütün bağlantılarınızı kesin, dünya lanetli bir yerdir. Hristiyanların icat ettiği ruhbanlık tarzı bir hayat yaşayın, çıkın dağ başlarında, mağaralarda, mezralarda yaşayın mı demek istiyor? Yoksa içinde yaşayın ama onun Aldatıcı özellikleri var, ona kapılmayın mı demek istiyor? Şüphesiz bu ikincisi. Burada dünya lanetlenmiyor. Dünyanın insan için aldatıcı yönü dikkatimize sunuluyor. Nitekim Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatına baktığımızda da onun da dünyayla bağlantımızı kesmemizi kesinlikle onaylamadığını görüyoruz. Burada mesele dünyanın kalbimize girmesi, kalbimize hakim olması, dünya hayatının buradaki tercihlerimizin, kararlarımızın, istikametimizin merkezine oturması, bize ahireti, bize Allah'a, bize hesabı unutturmasıdır. Bundan sakındırıyor Efendimiz bizi. Sonra vettekun nisa, kadınlardan sakının. Bu ne demek? Hiç evlenmeyin, bekar yaşayın mı demek? Hayır, bakıyoruz onun sünnetine, o kadınlarla evlenmiş, evlenilmesini tavsiye etmiş. Bekarlığı hatta kesinlikle onaylamamış. Dolayısıyla dünyadan sakının derken nasıl ki dünyayla bağlantınızı kesin, gidin bir dağ başında yaşayın demek istemiyor. Kadınlardan sakının derken de kadınlarla münasebetini kesin, onlar lanetli varlıklardır, onları hayatınızın dışına atın demiyor. Nasıl ki dünyanın çekici, cazip yönleri var ve o bizi Cenab-ı Hakk'a giderken sırat-ı müstakimden ayırabilecek, ayrı bir istikamete sevk edebilecek özelliğe sahiptir. Kadınlar da eğer bu istikamette istihdam edilirlerse veya bu istikamette davranırlarsa insanları yoldan çıkarabilirler. Cenab-ı Hakk'a gidişte, yürüyüşte kadın erkeğin yardımcısı da olabilir, fitnesi de olabilir. Sevabı da olabilir, günahı da olabilir. Dolayısıyla dünyanın da insanı cezbedip yoldan çıkaran yönlerinden sakının. Kadınların da insanı cezbedip yoldan çıkarmak maksadıyla hareket edenlerinden sakının buyurmuş oluyor Efendimiz. Fe inne evvele fitneti Beni İsrail. Burada bir de örnek veriyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Beni İsrail'in, İsrail oğullarının düçar olduğu ilk fitne kadındır buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Buradaki İsrail oğullarının düçar kaldığı ilk fitne kadındır meselesi nedir? Şarihler bunun üzerinde çeşitli görüşler ileri sürmüşler. Bir kısmı bu Harut Marut meselesidir demiş. Hani Babil'de Harut ve Marut isimli iki melek vardı. İsrailoğulları o iki melekten eşleri birbirinden ayıran sihiri öğreniyorlardı. Onlar da bu bilgiye aileleri parçalamak, eşleri birbiriyle dağıtmak amacıyla değil, bir imtihan vesilesi olarak sahip kılınmışlardı ve kendilerine başvuranlara diyorlardı ki size öğrettiğimiz bilgi şu istikamette de kullanılabilir, buna dikkat edin. Bu bilginin mahza bütün özelliği eşleri birbirinden ayırmak değil.
Ama içinde bu istikamette kullanılabilecek mahiyette olanlar da var. Buna dikkat edin diyerek kendilerinden bu ilmi öğrenmek isteyenlere bunu öğretiyorlardı. Bu fitne olabilir demişler. Başkaları Belam İbni Baura fitnesi olabilir demişler. Belam İbni Baura fitnesi de rivayete göre Musa Aleyhisselam İsrailoğullarını Mısır'dan alıp vaat edilmiş topraklara getirdiğinde orada Kenanlılar yaşıyordu. O toprakların sakinlerine Kenanlılar deniyor. Onlar arasında Belam İbni Baura diye hikmet ehli birisi yaşıyordu. İsrailoğullarının o toprakları istila etmek üzere geldiğini görünce Kenanlılar Belam İbni Baura'ya gittiler, başvurdular. Dediler ki bir kavim gelmiş topraklarımızı işgal edecek. Bunlara karşı Allah'tan bize yardım iste, Allah'a dua et. Bunlara karşı bize yardım etsin, bunları başımızdan def etsin. O da dedi ki yazıklar olsun size, bu gelen Allah'ın peygamberi Musa'dır. Ben böyle bir şey yapamam. Çok ısrar ettiler. Sonunda ona onu ikna etmesi için bir kadın gönderdiler. O kadın ağzından girdi, burnundan çıktı. Belam İbni Baura'yı bu iş için ikna etti, razı etti ve Belam İbni Baura bir peygambere karşı Cenab-ı Hak'tan yardım istemek için İsrailoğullarının bulunduğu mevkiyi görebileceği bir tepenin üstüne kadar gitmek üzere hayvanına bindi. Hayvanı bir iki adım attıktan sonra durdu, gitmedi. İndi aşağıya, biraz hayvana vurdu, hayvanı hırpaladı biraz. Sonra tekrar bindi. Hayvan bir iki adım gitti, tekrar durdu. Bu böyle birkaç kere tekerrür etti. Sonra hayvan dile geldi ve dedi ki yazıklar olsun sana. Beni nereye sürüyorsun? Bu gittiğin kavim Allah'ın peygamberidir. Onlar da Allah'ın mümin kullarıdır. Sen beni yanlış bir istikamete doğru sürüyorsun. Böyle uzunca devam eden bir rivayet var. Bu olabilir diyorlar. Allahu alem işin hakikati bunlardan hangisidir? En iyisini Allah bilir. Tabi burada Cenab-ı Peygamber Efendimizin bize İsrailoğullarına atıf yaparak bir ikazda bulunması önemli. Gerek Kur'an-ı Kerim'de gerek Sünnet-i Seniyye'de dikkatimiz sık sık bizden öncekilere çekilir. Bunlar Yahudiler ve Hristiyanlardır. Bizden önceki kavimler, bizden önceki ümmetler tabiriyle bunlar dikkatimize sunulur. Gerçekten de baktığımızda İsrailoğullarının yaşadığı çok önemli tecrübeler var. Uzunca bir hikaye bu Kur'an-ı Kerim'de de anlatılıyor malum. Pek çok Kur'an ayetinin konusunu teşkil ediyor. Orada İsrailoğullarının cahiliye adetleriyle yoldan çıkması, zenginlik dolayısıyla yoldan çıkması, nefsaniyete aldanıp yoldan çıkması, heva ve heveslerini bir süre sonra dinin, vahyin, ilahi ahkamın önüne geçirmesi. Bununla bize Kur'an ve sünnet yaşayabileceğimiz tecrübeleri anlatıyor aslında. Sizden evvelkiler bu şu şu yollardan geçtiler, ayakları şuralarda takıldı, siz de takılabilirsiniz. Bu tuzaklara dikkat edin demek istiyor. Özellikle içinde bulunduğumuz modern hayatta kapitalist küresel sistemin insanlığın geri kalan kısmına dayattığı bir hayat tarzı var. Bir düşünme, inanma, davranma biçimi var. Tek düze bir insanlık istiyor adeta küresel sistem. Ve bunu da her vesileyle bize dayatıyor. Bugün itibariyle baktığımızda bunu büyük ölçüde başarmış durumda. Bunu da söylememiz lazım. Zira evlerimiz, şehirlerimiz, eşyalarımız, hayatı idame ettirmek için kurduğumuz çeşitli sistemler, tatbik ettiğimiz çeşitli sistemler, teorik ya da pratik, neredeyse bütünüyle bu batılı kapitalist sistemin üretimi ve onlara ait bir dünyanın yansımaları. Ve bu dünyanın empoze edilmesinde, dayatılmasında, propaganda edilmesinde çok çeşitli malzemeler, çok çeşitli unsurlar kullanılıyor. Bunun başında da kadın geliyor. Araba reklamı yapıyor, kadın kullanıyor. Turizm reklamı yapıyor, kadın kullanıyor. Kıyafet reklamı yapıyor, kadın kullanıyor. Herhangi bir şeyin duyurusunu, çağrısını yapacak kadın unsurunu kullanıyor. Baktığımızda bu unsur günümüzde belki de insanlık tarihinde hiç olmadığı kadar ön plandadır, baskın vaziyettedir. Biz bugün dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu ikazını çok daha yakından, çok daha sarsıcı biçimde anlayabiliyoruz, idrak edebiliyoruz çünkü içinde yaşıyoruz. Salat ve selam ona olsun. Burada tabii Müslüman kadın, müttaki kadın, mümin kadın, mümin erkek kastedilen kesinlikle bunlar değil. Bu ayrımı yapmamız lazım. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kadının fıtratına vurgu yapmıyor. Kadın şöyle şeytan yaratılmıştır. Yaratılışında, mayasında, fıtratında şeytan vardır. Bundan sakının demek istemiyor. Kadının bu türlü yoldan saptırmalarda istihdam edilen unsurların başında geldiğini bize bugün itibariyle baktığımızda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ikaz ediyor, ihtar ediyor, haber veriyor. Ve bu dediğim gibi bugün baktığımızda bunun son derece ağırlıklı bir şekilde hayatımızın içinde yer aldığını görüyoruz.